Adam böyle eğilmiş tamam mı? Eğilmiş böyle tam şeyi almış yerden.
Neyi almış?
<laughs> Niye şeyi almış işte. Öteki adam demiş ki tam alırken sen neyi alıyorsun demiş.
Ha?
O da demiş ki dibim düştü onu al.
Ne demiş?
<laughs> Nasıl? Nasıl?
Dibim düştü onu aldım diye.
Ya bir şey rica edeceğim. Beni biraz yalnız bırakır mısınız?
Aa, aşk olsun Meltemciğim. Ne güzel eğleniyoruz bak. E, fıkralar falan anlatıyoruz.
Siz eğleniyorsunuz Gönül, ben eğlenmiyorum.
Bu, bu fıkrayı beğenmediysen başka fıkra anlatayım. <laughs> Bak Temel...
Yok. Tuna, sağ ol.
Temel...
Ben biraz yalnız kalmak istiyorum. Bir uyumak, dinlenmek istiyorum. Şu anda ne gülecek, ne konuşacak, ne kahkaha atacak halim yok. Lütfen. Lütfen. Haluk, sen de git Gönüllerle hadi.
Ha. Ben niye gidiyorum canım? Ben burada olmak istiyorum. Ben senin yanında olmak istiyorum. Yani sen tamam git dinlen. Ben burada böyle sessiz sedasız otururum yani. Böyle.
Haluk yanımda olmana gerek yok. Ayrıca hani ben çok iyiydim, bir şeyim yoktu benim. Ben iyiydim öyle diyordun ya. Yani dolayısıyla benim yanımda kalmana gerek yok.
Hayır canım iyisin. İyisin de ben niye gidiyorum? Ben burada böyle oturmak istiyorum. Yanında olmak istiyorum. Yanında duramam mı yani? Yanında olamam mı?
Ya ben birazcık yalnız kalmak istiyorum. Lütfen saygı göster buna.
Tamam, tamam haklı kız ya. Hadi, hadi gidelim biz hadi. Haluk sen de gel. Tamam mı?
Ama böyle bir iki saat ha. Ondan sonra geliyorum. Evden çıkmak falan da yok. Gene sokak sokak beni aratma, tamam mı?
Hiçbir yere gitmeyeceğim. Artık beni hiçbir kuvvet evimden uzaklaştıramaz. Burası benim evim.
Hadi. Hadi Haluk.
Tamam, tamam.
Hadi Haluk.
Bak şeyi anlatayım. Ee, İngiliz bir...
Ee, Tuna artık tamam hadi.
bir...
Yok.
Bak kalabilirim ha. Göndereyim ben burada otur.
Gelir misin benle lütfen? Hadi.
Geliyorum bir iki saat sonra, tamam.
Hadi Haluk.
Yani neden böyle oldu bilmiyorum ya. Tutku sen de kusura bakma vallahi. Meltem adına özür diliyorum.
Ya olur mu öyle şey Haluk Bey, hiç önemli değil. Yani Meltem Hanım hasta. Hasta birine kızılmaz ki.
Ya akşam akşam şimdi seni de böyle şey yaptık.
Ya olsun Haluk Bey, hiç önemli değil. Yani yeter ki Meltem Hanım iyi olsun.
Sağ ol. Ya senden ricam Meltem seni bir süre görmesin. Yani böyle karşılaşmasanız iyi olur.
Tamam Haluk Bey. Yani merak etmeyin, Meltem Hanım'la karşılaşmamaya dikkat ederim.
Gönül yardım edeyim ben sana hayatım.
Yaptım ben Tuna, tamam.
Ya yardım edeyim dedim ben sana, sen ben yapayım dedin ya Gönül.
Tamam Tuna, tamam ben yapayım dedim zaten. Tamam uzatma.
Ay ben o açı şeyden diyorum yani ben...
Haluk.
E, <clears throat> e, neyse şey yapmayalım o zaman, kusura bakma ben şey zannettim Gönül.
Artık o konuları konuşmayalım. Tamam dur. Başka bir şeyler var. Sen de Tuna.
Tamam Haluk sen de artık şey yapma artık ya ne olursun.
Ya bu işin içinden nasıl çıkacağız bilmiyorum Zero.
Ya, Haluk Bey, bence Meltem Hanım'ın profesyonel bir yardım alması gerekiyor.
Hayır biz böyle konuştuk, bir doktora gidelim dedik.
Evet.
Nasıl reddetti biliyorsun.
Evet reddetti.
Yani Haluk Bey ilk başta bütün hastalar reddeder zaten. Konduramaz kendine. Ama bence Meltem Hanım'ın kesinlikle bir psikiyatriste görünmesi gerekiyor.
Ya arkadaşlar bunu kabul etmek zorundayız. Meltem hasta.
Uzun zamandır psikoloğa gidiyor ama yani hiçbir ilerleme kaydetmedi. Hatta gittikçe daha kötüye gidiyor.
Ya benim tanıdığım bir psikiyatrist var isterseniz. E, numarası olacaktı bende. Arayayım mı?
Ne diyorsun? Ha?
İyi ara hadi konuşalım.
Tamam. Alo hocam, nasılsınız? Sağ olun. E, ya, hocam kusura bakmayın, rahatsız ediyorum akşam akşam ama yani derdimiz çok büyük. E, bir hastamız var ama tabii pek kabul etmiyor. Yani acaba diyorum e, gelip bir görseniz, siz onunla bir konuşsanız hani belki hemen kliniğe götürmek istersiniz, hemen tedaviye başlamak istersiniz diye düşündüm. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Tamam. Anladım hocam. Eve gelemiyorsunuz. Yani hastanın kendisinin istemesi gerek. Tamam. Bakalım o zaman. Gerekirse ben sizi tekrar rahatsız ederim. Teşekkürler hocam, sağ olun. İyi akşamlar.
Öyle yani. Doğru.
Yok yani ama Meltem kabul etmiyor ki zaten.
Ne yapsak peki Haluk? Yani Meltem'in psikoloğuna falan mı danışsak ne? Ne diyorsun?
Süper fikir Gönül. Bence de psikoloğu arayalım abi.
Abi yok öyle değil çünkü psikoloğu hiçbir şey söylemiyor. Yani en ufak bir ipucu vermiyor.
Ya bu arada Haluk şu Arda Zırtapos'unu da bir ara da abicim. İkide bir arayıp Meltem'i işle ilgili rahatsız etmesin. Yani kız biraz kafasını dinlesin ya.
Evet. Evet yani kız işten ayrıldığından beri bir dinlenemedi. Her gün arıyorlar, ediyorlar bilmem ne. Öf.
Tamam ararım.
Neyse ben de kalkayım artık.
Otur kızım, nereye kalkıyorsun ya? Otur.
Otur otur, biz seni sonra bırakırız Tutku.
Yok yok ben de gideyim artık. Yani böyle hani uyumak istiyorum ve bir an önce bugün bitsin istiyorum.
Haklısın, tamam.
Ya Tutku, tekrar kusura bakma ya.
Ha, olur mu Haluk Bey? Ne önemi var? Yani önemli olan Meltem Hanım'ın sağlığı. Hepimiz Meltem Hanım'ı çok seviyoruz.
Sağ ol canım. Hadi ben seni geçireyim gel.
İyi akşamlar Haluk Bey.
İyi akşamlar.
Hadi görüşürüz. Görüşürüz.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Aynı gemide yol alır, ayrı dümen tutarız bu evde. Sır dolu şu halimiz oynar.